Biz hanımla şimdi pazara gidiyoruz, biliyor musunuz? En iyi domatesi alıyoruz. Böyle baktığın zaman kıpkırmızı, rengi güzel, biçimi güzel, şekli güzel. Eve geliyoruz, salata yaparken böyle kesiyoruz, tahta gibi, suyu yok. Dışı çok güzel ama içinde koku yok, lezzet yok, tat yok. Bunu size niye anlattım? Bazı aileler çocuklarını sera domatesi gibi yetiştiriyorlar. Serada yetişen domatesin niye tadı olmuyor? Çünkü yağmur görmüyor, aşırı güneş görmüyor, rüzgar görmüyor, sıcak, soğuk bunları görmüyor. Tarlada yetiştirdiğimiz güneş vurur. Tavuk gelir böyle gagalar. Ondan sonra koyun çiğner, rüzgar olur, yağmur olur. Tabiat şartlarına dayanıklı olarak yetişirdi. Biz anne babalar kendi açlıklarımızı, yaşanmamışlıklarımızı çocuklara yaşatmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bütün nimetleri biz sunuyoruz. Bugün çocukların gelişiminin önündeki en büyük engel onların her dediğini yapan ana baba tutumları ve davranışları. Biz hanımla şimdi